Şu anda Samsun Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Burada İstanbul Samsunlu Genç İş İnsanları Derneği Genel Başkanı Sayın Fatih Aşcı ve yönetimiyle birlikte buradalar. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü dolayısıyla Samsun Cumhuriyet Meydanı'nda karanfil dağıtımı, çiçek dağıtımı yapıyorlar. Evet Fatih Bey.
Evet, bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Biz de gurbetten Samsun'a diyerek İstanbul'dan kalktık. Samsun Meydanı'na, önce Atakum sahilde, sonra Samsun Meydanı'nda karanfil ikram ederek Kadınlar Günü'nü kutlamak için İstanbul'dan Samsun'a geldik. Tabii İstanbul Samsun Genç İş İnsanları dernekçilik anlamında bir farkındalık katarak her anlamda projeleri gerçekleştiriyoruz. Bugün de burada Samsun'da Kadınlar Günü'nü kutlamak için geldik. Samsunlu kadınlarımıza Samsun Meydanı'nda karanfil dağıtıyoruz.
Merhabalar, ben İstanbul Genç İş İnsanları Derneği'nden Dijital ve Teknoloji İşleri Komisyonu Başkanlığı yapıyorum. Bugün burada kendi memleketimizde İstanbul'dan çıktık geldik ve 8 Mart Dünya Kadınlar Günü için buradaki hemşehrilerimizi, kadınlarımızı, hem cinslerimizi mutlu etmek adına böyle bir etkinlik içerisinde yer aldığım için çok mutluyum. Buradan 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü tüm kadınlarımızın gününü kutluyorum.
Evet efendim, Dünya Kadınlar Günü bugün. Şimdi siz de çiçek aldınız.
Bir tane daha alayım.
Bu çiçekleri kime getireceksiniz?
Teşekkür ederim. Hanıma götüreceğim.
Yenge hanıma getireceksiniz.
Tabii yani.
Buradan da o zaman tüm kadınların Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyoruz.
Dünya kutluyor.
İstanbul, Samsun genç iş insanları olarak biz de bugün İstanbul'dan gelip Samsun'daki kadınlarımızın bugünkü Kadınlar Günü'nü kutlamak için geldik. Güzel bir gün. Kadınlar Günlerimiz kutlu olsun diyorum.
İSGİD İstanbul Samsunlu Genç İş İnsanları Derneği Genel Sekreteri Cennet ben. Bugün 8 Mart için Samsun'a geldik. Samsun'daki kadınlar için karanfil dağıtımı gerçekleştirdik. Her ne kadar özgür bir ülkede yaşıyor olsak da illaki kadın olmanın zorlukları var. Biz zorlukları aşarak İş İnsanları Derneği'ni kurduk ve bu İş İnsanları Derneği'nde mümkün mertebe kadın üyelerimize daha fazla yer vermek istiyoruz. Kadın girişimci üyelerimize. Dünya 8 Mart Kadınlar Günü, Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun diyorum. Teşekkürler.
Ben Harun Şener, İSGİD İstanbul Genç İş İnsanları Derneği Başkan Vekiliyim. Biz İstanbul'dan Samsun'daki kadınlarımız için buraya geldik. Şu an meydandayız. Bütün kadınlara gül vermeye çalışıyoruz. Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Bey, ben Savaş Şahin, İstanbul Samsunlu Genç İş İnsanları Derneği Başkan Yardımcısıyım. Bugün neredeyiz? Bugün Samsun Cumhuriyet Meydanı'ndayız. İstanbul'dan geldik. Bugün çok anlamlı bir gün. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Kadınlarımız iyi ki var, iyi ki varlar. Annelerimiz, bacılarımız, eşlerimiz, hanımlarımız iyi ki varlar. Cennet hanımların, annelerin ayaklarının altındadır. Biz de bu anlamlı günü Samsun'da taçlandıralım diye İstanbul'dan geldik. Siz de geldiniz, eşlik ettiniz. Buradan tüm hanımlara sesleniyorum. Hepsinin 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Valla arkadaşlarımız sağ olsunlar geldiler. Ben de Samsun ayağıyım zaten. Yönetim kurulundayım. Önce Fatih Başkanı ve diğer arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Böyle bir organizasyonu gerçekleştirdikleri için. Şimdiden mutluluklar diyorum bütün kadınlara.
Efendim 8 Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Fatih Bey'e de bu inceliğinden dolayı düşünmüş, buralara kadar yorulup gelmiş. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olsun, çok inceler.
Kadınlar bir çiçektir diyoruz efendim.
Çok teşekkür ederiz.
Buyurun. Çok teşekkür ederiz biz de.
Çok sağ olun.
8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun diyoruz.
Ah, bunu hiç kimse
Şey yapsa, onaylasa.
Evet.
Söylenmede kalıyor.
Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz biz gençler olarak.
Söylemede kalıyor.
Biliyoruz.
Bakın gençler de İstanbul'dan geldiler.
Sağ olsunlar.
Size bunları.
Sizler için geldik İstanbul'dan.
Sağ olun ama işte olduğu yerde kalıyor.
Doğru söylüyorsunuz.
He.
Elimizden geleni yapacağız.
Kaç tane kaybettik, kaç tane kadın kaybettik senede.
Evet.
İnşallah bundan sonra daha birlik ve beraberliğin çok olduğu günlerde.
He. He. İşte hayırlısı.
Sağ olun.
He.
Teşekkür ederim.
Bu anlamlı günde memleketimiz Samsun'da olmak istedik. Atakum'un kent merkezinde kadınlarımıza anlam ve önemini belirten karanfil şeklinde günlerini kutlamak istedik. Buradan bütün Türkiye'ye, bütün izleyenlerin, bütün Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Herkese teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın.
Çok mutlu ettiler bizi. Çok teşekkür ederiz. Sizin de bu düşüncenizden dolayı teşekkür ederim. Kadınlar düşündüğünüz için, değer verdiğiniz için, kadınların sesi olduğunuz için teşekkür ediyorum.
Bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü.
Evet, Dünya Kadınlar Günü. Herkesin Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Teşekkür ederim.